Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde konteynerlarla alakalı çeşitli örnekler yapacağız. Konteynerin ne olduğunu zaten şu ana kadar kavramış olmanız gerekiyor. En basit haliyle özetlemek gerekirse bir imajın çalıştırılabilir hali konteynere eşittir. Tam ters mantıkla konteynerin statik, yani durgun halde aslında bir imaj olmuş oluyor. Şimdi ilk dersimizde bir konteyneri nasıl oluşturuyoruz? Bunun üzerine konuşalım. Önceki derslerde özellikle Dockerfile ile alakalı örnekleri yaparken dikkat etmişsinizdir. Docker Build ile oluşturduğumuz imajları Docker Run komutuyla çalıştırdık. Şimdi şunu bilmenizde fayda var. Docker Run ve Docker Create iki aynı amaca hizmet eden iki farklı komut. Ancak aynı işe yarıyorlar. Farkı nedir diye soracak olursanız farkı şu. Docker Run komutu bir imajı başlatıyor ve çalıştırıyor. Ancak Docker Create sadece bir konteyner oluşturuyor. Oluşturulan konteyner başlamamış halde yerel sisteminizde yer alıyor. Örnek yapalım. Hemen bir örnekle özetleyelim bu durumu. Şimdi basit herhangi bir imajı burada kullanabiliriz. Ubuntu'yu kullanalım. Şimdi bakın, Docker Create Ubuntu dediğimde şu an aslında bir nevi bu konteyner oluşturuldu ancak başlatılmadı. Bunun sağlamasını şöyle görebiliriz. Şimdi ben PS'te kontrol ettiğimde şu an çalışır bir konteyner görmüyoruz. Herhangi bir output almadık. Ancak PS'i A parametresiyle kullandığımızda, ki buna daha sonra değineceğiz, oluşturduğumuz bu konteynerin şu an sistemde yer aldığını görüyoruz. İşte 19 saniye önce oluşturuldu. Created olarak görünüyor buradaki durumu. Ancak bu konteyner şu an başlamamış durumda. Eğer ben şu şekilde yazsaydım komutu, şu şekilde yazsaydım ki arka plana da atmış olalım. Şimdi yeni bir konteyner oluştu fark ettiyseniz. ID'ler farklı. Tekrar kontrol edelim PS'le. Sebebi şu arkadaşlar. Şu an bir output almamamızın sebebi şu an Ubuntu konteynerı başladı ve işlemini sonlandırdı. Şöyle gösterebiliriz aradaki farkı. Hemen şu şekilde bir örnek yapalım.
İkinci bir terminal açtım ve örneğimi değiştiriyorum. Mesela diyelim ki ben bu imajı gene run kullanarak, run parametresini kullanarak interaktif modda başlatacağım. Şu an konteynerin içerisindeyiz. Diğer terminalden kontrol edelim. Şimdi tekrar PS'de kontrolünü sağladığımda 6 saniye önce bu konteynerin oluşturulduğunu ve 5 saniyedir de up durumda olduğunu görebiliyoruz. Aradaki fark bu arkadaşlar. Ben run'ı kullandığımda o konteyner hem oluşturulur hem başlatılır. Ancak create parametresini kullandığınızda konteyner sadece oluşturulur, başlatılmaz. Şayet create ile oluşturduğunuz bir konteyneri başlatmak istiyorsanız sonraki aşama için start parametresini kullanıyoruz böyle bir durumda. Örnekleyelim. Mesela farklı bir imaj üzerinden gidelim. Gene create ile oluşturuyorum. Ve buna diyeceğim ki start parametresini kullanarak, tabi bu şekilde olmayacak. Çünkü imaj adını değil ID'sini belirtmemiz gerekiyor. Çünkü bir isim de tanımlamadık. Şu an başlatıldı. Tabii ki bu imaj da arka planda herhangi bir sürekli devam eden bir işlem yapmadığı için ve biz de ekstra bir parametre vermediğimiz için çıkmış olması muhtemel. Gördüğünüz gibi bir output almadık. Ancak burada benim size göstermek istediğim şey, dikkatinizi çekmek istediğim nokta, create ile oluşturduğunuz konteyneri start'la başlatabiliyorsunuz. Ancak run dediğinizde bu iki komutun bir nevi toplamı gibi düşünebilirsiniz run komutunu. Hem oluşturacak hem de başlatmış olacak.